Merhabalar sevgili arkadaşlar, değerli YouTube ailem, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Sevgili eşim misafirler geldi diye, kardeşim, gelinimiz, çocuklar, işte yiyenler falan geldi diye sağ olsun balıkçıdan balık böyle taze tutulmuş. Neydi bunun ismi?
Çupra.
Çupra almış. Şimdi yurt dışından getirtmiş olduğu da sinekler, kediler bir taraftan tabii açık alanda olunca hepsi geliyor. Doğal ortam. Yurt dışından getirmiş olduğu da bu balık temizleme, pullarını temizleme aparatıyla şimdi bize güzel bir temizlik yapacak inşallah. Hadi bakalım, bismillah, bereketli olsun.
Çevireyim mi? Çevireyim mi?
Aha.
Amerika'dan mı getirdiniz? Değil.
<laughs> Şeyden AliExpress'ten almıştınız değil mi bunları?
Evet.
Bakayım bir şu alete. Şöyle bir alet işte. Balık pullarını bu şekilde temizliyor. Aha.
Uzatayım şöyle.
Hemen pratik vallahi o. Kedicik de tabii bir taraftan miyav miyav bizi bekliyor. Şöyle göstereyim. Balık verecekler diye. <laughs> Pullarıyla yetiniyor garibim ama şeyleri temizlerken ona da veririz tabii. Buranın kedisi bu. <laughs> Şimdi içini ayıklayacak.
Hı hı.
Bayağı da büyükmüş balıklar.
Çok bu sevdiğim. Daha güzel.
Evet. Vallahi annem babam geldiğinde o kadar balık aradık. Yani yerinde olduğumuz halde arkadaşlar bulunmuyor. Ama bugün işte denk geldi. Nasip işte. <laughs> Bunların hepsini bir güzel temizlesin, yıkasın bakalım eşim. Sonrasında pişirirken yine devam. Balıklar da şöyle arkadaşlar, çupralar vallahi maşallah.
Bakayım ya, oldu mu? Arabaya değersin babacığım bak elle ya.
Böyle odun ateşinde arkadaşlar o balıklar şimdi oh mis gibi kızaracak inşallah. Kardeşim de öyle bir yakmış ki ateşi vallahi. Şu görüntüye bakın. Denize karşı. Vallahi ben susuyum, manzara konuşsun bence.
Hı? Gel ya. Bunun kulpu yanıyor mu? Yanar. Tarafını kapatsana güzel mi? Tarafını kapat. Yanıyor.
Bir de ben atacağım. Gel bakayım. Bırak onu. Ama ben kendim atarım ya.
Ama akşam mı? Akşam mı? Akşam mı?
Evet arkadaşlar, hepsi pişti. Eşimin ellerine sağlık. Bize de afiyet olsun bakalım.
Anne ben böyle nasıl yiyeceğim? Hayır. Burası mı rüzgarlı?
Hı?
Burası mı rüzgarlı yoksa şey mi? Her yer.
Hadi.
Anne. Ne kadar?
Tabletini al elinden. Sen şuraya geç. İçeri çık bir.
Ne var?